Hocam iki futbolcu özelinde bir soru sormak istiyorum.
Ne?
İki futbolcu özelinde bir soru sormak istiyorum.
İki futbol.
Osimhen mi İcardi mi? Osimhen mi İcardi mi?
Osimhen mi İcardi mi?
O zaman ses bu tarafa yankı yaparak geliyor.
Osimhen mi?
Bu tarafa, bu,
İcardi mi?
İcardi mi?
kar, bu tarafa yankı yapıyor hakikaten, doğru şekilde.
Ses yankı yapıyor buraya, onun için.
Gitmiyor yani ses. Doğru doğru.
Gitmiyor.
Evet.
Ya şimdi
Sayın Başkan. Bu arada Mahmut Bey.
Geliyor, yankı yapıyor.
Bir iki şey de var üzerine ben söyleyeyim, bir iki cümle. Şimdi hakikaten de yani bakın şunu kabul etmek lazım. Futbolun ruhu denilen bir hadise vardır. Yani kitapta bir takım kurallar vardır ama bir de futbolun ruhu denilen, yani kaçınılmaz o yaşanması gereken pozisyonlar vardır. Onu kitaba göre değerlendirmemek lazım. Türkiye'de bu çok oluyor. İki,
Türkiye bunu konuşuyor ama Osimhen mi İcardi mi diye.
belli evet. kulüplerimiz, yani şimdi böyle bir şey olabilir. Benim maçıma gelmesin diyor hakem. E şimdi bu liglerde mücadele eden, Süper Lig'de, birinci Lig'de, ikinci Lig'de öbür kulüpler de bu, bu hakem de benim maçıma gelmesin. Ya işte biraz evvel bahsettiğim güvensizlik üzerine kurulu. VAR'a da öyle. Şimdi bazı pozisyonlar oluyor hakikaten, yani bunları değerlendirmek için hakem olmaya falan gerek yok. Gerek yok. Onun için yani bu hakemlere güvenmek mecburiyetindeyiz. Yani yabancı hakemden bahsediyorlar. Ben yabancı hakemle çok oynadım. Ee, Fatih oynadım mı bilmiyorum Şenol.
Yunanistan'da oynadık.
Yani ben ilk futbola başladığım zaman e, Türkiye'ye yabancı hakem geliyordu ya, büyüklerin maçlarına geliyordu. Hmm. Şimdi bu insanlara güvenmesek, onlara destek olmasak ki olmuyoruz. Yani ne teknik adam olarak, ne taraftar olarak, ne medya olarak destek oluyor. Bir tane hakem var yani uluslararası çapta, e, onun da yaşamadığı şey kalmadı dünyada. Şimdi diğer soruya gelince bu öyle zor bir soru ki, bak geçen sene ben e,
Türkiye'de çok tartışılıyor bu şu anda futbol camiasında.
hangisi?
Osimhen mi İcardi mi?
Osimhen'le şey İcardi ediyor. Tartışılıyor yani. Tartışmaya girmek istemiyorsan hocam sen konuşmayabilirsin.
Şimdi ben e, geçen sene
Sen girmeyebilirsin tartışmaya istersen.
e, tartışması da geçen ge, geçen yıl
Bunu Şenol Hoca'ya sormadım, yarışıyor çünkü o ligde, onun için uygun olmaz diye.
Tabii tabii.
geçen yıl ben e, Bir zaman zaman Hürriyet'te yazıyorum. Yani geniş yazı yazıyorum böyle iki ayda, üç ayda bir falan. Ee, şimdi e,
Aynı zamanda programda yapmıyor musun? Programda da var, programda.
program var. Yani, yani Hürriyet'te de yazıyorum. Yani geçen sene bir yazı yazdım. Ee, Galatasaray'la ilgili. Yani üç büyüklerin değerlendirmesini yapıyordum.
Osimhen mi, İcardi mi? Şansal diyecekti, ben dedim.
Evet.
Değil mi?
Dedi de bir daha dedi.
Evet.
Üç, üçüncü defa diyor.
Sen söyle, ben de söyleyeyim.
Söylerim ben bana sıra gelince.
Söyle buyur.
Bana sıra gelsin diyor.
Bana sıra gelince söylerim.
Sıra gelsin dedi.
Şimdi bana sormadın ama ben cevaplayayım.
Evet.
İkisi de çok büyük bir santrfor.
Hocam özellikle size ve Şenol hocama sormadım. Siz Galatasaray'da çok uzun yıllar çalıştınız. Hocam şimdi o ligde yarışıyor, rekabet ediyor. Onun için Mustafa Hoca'ya sormuştum.
Söyledi. Ama ik- ikisi de iyi oyuncu dedi.
Cevaplarsan elbette çok mutlu oluruz.
Hayır, adalet gidiyor. Sen niye söylemiyorsun ya? Adaletsiz oluyor bize veriyor. Söyle, ver cevap şuna.
Sen arkadaşımız
Soruya cevap ver.
<laughs> Adaleti şimdi mi aradı hoca?
<laughs> ya, arkadaşın zor durumdayken yardım edemez misin?
Ederim, ederim.
Adaletin peşinde ya.
Sen başla, ben ederim yardım.
Şimdi bak, geçen yıl ben İcardi ile ilgili bir yazı yazdım. Icardi'nin performansı büyük bir ihtimalle Galatasaray'da bu sene düşük olacaktır ve problem olacaktır.
Ben hatırlıyorum onu.
Hatırlıyor musun yazıyı?
Biliyorum, evet.
Geçen yılın altı veya sekiz Ağustos'unda, baksınlar yirmi üç yılının sekiz veya altı Ağustos'uydu. Genelde bir değerlendirme yaptım İcardi ile ilgili. Bunu sadece e, yani Galatasaray performansı ile ilgili yapmadım. Geriye dönük yaptığım zaman Inter ve Paris Saint-Germain performanslarıyla üst üste e, çok başarılı olduğu iki sezon yok. Bu enteresan bir şey. Ama az da olsa bir veri. Şey, Osimhen'e baktığın zaman yani e, burnu kırılmadan önce Napoli'nin evvelki yıl şampiyonluğunda en büyük pay sahibi. İkisi de çok farklı meziyetlere sahip. E, taraftar da Galatasaray taraftarında yani müthiş bir İcardi sevgisi var. E, zaman zaman bu futbolcunun aleyhine de olabilir. Yani onu bazı disiplinsiz davranışların içine de itebilir. Bu saha içinde de olabilir, saha dışında da. Bu haftada e, bir mesaj verdi. Oyundan çıkarken vücut diliyle bir mesaj verdi. Şimdi bazı futbolcuların devamlılığı mutlak olabilir. Ama zaman zaman da bu uygulamalar da olacaktır. Şimdi iki tane e, Galatasaray e, bir maçta İcardi ve Osimhen'i denedi ve başarılı gözüktü. Bu devam eder mi?
Çok emin değilim. Hatta eder kanaatinde de değilim. Yani o e, sistem içerisinde onlardan ziyade çeşitli pozisyonlar orada çok önemli. O, o faktörler çok önemli. Şey, fizik avantajı olarak Osimhen daha önde gözüküyor ama e, şeyin de e, yani golcülük farklı bir şey.
Osimhen, evet.
Yani golcü kafa topu, iç, üst, vole, birinci direk, ikinci direk, bunu koklayan, yani İcardi bu konuda Osimhen'den daha önde. Ama Osimhen'in de Icardi'ye göre avantajlı olduğu konu bir defa büyük bir fizik avantajı var. Şut atabiliyor mu? Atabiliyor mu? Dar alanda daha fizikli olmasına rağmen, daha ağır gözükmesine rağmen bence Icardi'den daha iyi işler yapabiliyor dar alanda.
Peki.
Yani ikisinin de birbirine üstünlük sağladığı taraflar var.
Allah.
Şimdi ben yani üçümüz de şu anda onların hocası olsak hangi cevabı veririz bilemezsin. Yani Şimdi net bir şekilde veremezsin.
İkisini birden oynatırsınız herhalde. Evet. Doğru.
Yani ikisi de üst düzey, üst kalite futbolcu.
Doğru. Tamam.
Bunların bir de yani devamlılığı açısından sadece bireysel değerlendirmesini yapmak e, doğru bir yaklaşım olmaz. Çevresiyle birlikte değerlendirmesi.
Takım oyunu.
Yani arkadaşlarıyla bunları <clears throat> ön planda e, tutan, çıkartan, başarılarına büyük pay sahibi olan kimlerle oluyor? Onu da e, bulmak çok önemli. Yani teknik adamın işi o.
Ben kurtarayım seni.
Mersi.
Kurtarayım seni.
Peki Fatih Hocam siz?
Şenol Hoca yarıştığı için o söyleyemedi.
Yok. Bu soruyu Şenol Hoca'ya sormadım zaten.
Ben söyleyeyim. Öyle dedi de. Şimdi iki tane çok doğru söylüyor. İki tane ayrı tip var. Bir tanesi on sekiz içinde, on sekiz kutusu içinde. Bir tanesi hem on sekiz kutusu içinde hem dışarıda. Osimhen.
Yani Osimhen hem içeride.
İcardi içeride, Osimhen dışarıda da teke tek, düelloda da çok güçlü, e, adam eksiltebilen ama herhalde dünyadaki sayılı santrforlardan biridir İcardi on sekiz içindeki yeteneğe dolayısıyla.
Son vuruşlar falan.
Yani zekası, tekniği, yeteneği, son vuruşları yani olağanüstü tabii. Osimhen özellikle Napoli'de atletizmi önde olan, yani bir hareketten diğer harekete geçebilen, e, aklınıza gelmeyecek golleri atabilen bir oyuncu. Yani ikisi esasında tamam dokuz numara ama ikisi de Mustafa'ya katılıyorum. Çok ayrı meziyetli. Meziyetleri de bunlar. Sadece onu söylemek istiyorum.
VAR konusuna ek olarak şunu söyleyeyim. Hakemler yani VAR'ı filan aşmalılar. Topun oyunda kalma süresine, kaliteye yardımcı olmalılar.
Katkı vermeleri.
Esas burayı konuşmalıyız.
Çok duruyor bizde. Doğru.
Bunu konuş, bunu konuşmalı.
Ben Fatih'e yani bir katkıda bulunayım. E, hepimizin yaşadığı şey, bakın yani salona da söyleyelim. Bir takımda aynı kalitede iki kaleci ve iki golcü olursa yaklaşık birbirine aynı kalitede e, problem eksik olmaz.
Tart
Evet hocam.
Problem mi yaşar?
tartışılır da manasında yani problem oluyor. Yani iki tane santrforum var. Birini oynatmak gerekiyorsa biri yani sorun olabilir.
Hiç, hiç. Ben aynı fikirde değilim. Niye problem olsun ya? İki tane çok iyi adam.
Oynamadığı için yani bütün paranı yatırıyorsun ona.
Eşit ayarda, eş değer.
Ona da yatırıyorsun.
Değişik meziyetli olması büyük avantaj değil mi?
Yani kenarda.
Değil mi?
Değişik meziyetlerde olmaları büyük avantaj değil mi?
O avantaj evet ama yani iki tane çok para verdin ki.
Kaleciyle golcünün sürekliliği, eğer güvendiğin kaleciyle, sen Taffarel'den vazgeçtin mi?
Oynamadığı için.
Evet.
Kim vardı yanında?
Öbürü
Çeşitli kaleciler oldu.
Kim vardı?
ismi yok.
Çeşitli, çeşitli.
Mehmet vardı, bilmem ne vardı, hepsi.
Hiçbir rakip oldu mu?
Ama zaten büyük kulüp, hayır hayır.
E, ama zaten yok. İkinci bir Taffarel, ikinci bir Taffarel'in olsaydı ne olacak?
Büyük kulüplerde, büyük kulüpler, büyük kulüplerde ikinci kaleciler zaten tecrübeli ve yaşı geçmiş. Yani yedek oyunculuğu kabul eden, edilebilen bir profesyonellikte istenir. Mustafa, olur mu
Ondan bahsediyorum.
Yani o şey yani oynamazsa diyor mesela problem.
burada? O da zaman zaman oynuyor canım.
Ben de aynı.
Oynamaz olur mu? O da hazır tutuyor.
Ama Şenol yıllarca, yıllarca Trabzon'da rakibi yoktu. O,
Başka kaleci yoktu onun için. Başka kaleci yoktu. Mecbur oynadık.
yani
Benim var mıydı ki sen konuşuyorsun? <laughs> Allah.